Değerli Sen İşini Bilirsin seyircileri, Türkiye'deki yolculuğumuza hız kesmeden devam ederken sizlere Eskişehir'den sesleniyoruz efendim. Eskişehir Odunpazarı'ndayız. Ee, çok güzel bir alandan sesleniyoruz yine sizlere. Sevgili e, esnaflarımız da ekran başına diyelim. Çünkü sizleri ilgilendiren bir alandayız efendim. Tornacılar, e, oto tamirciler ve aynı zamanda Küçük Sanayiciler e, Odası'ndayız. Sevgili oda başkanımız e, yanımızda Adnan Bey. Adnan Bey ile bu alanla alakalı e, tüm detayları öğrenip sizlere bilgi aktarımı sağlayacağız. Öncelikle e, programımıza hoş geldiniz Adnan Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Sizleri tanımış olalım.
Ben Eskişehir Tornacılar, Oto Tamirciler ve Küçük Sanayiciler Oda Başkanıyım. Ve aynı zamanda da Eskişehir Sanayiciler Kooperatifi Başkanıyım. Odamızın bünyesinde yaptırmakta olduğumuz bin dört yüz dükkanında, yani Estan dediğimiz dükkanda kooperatif başkanıyım.
Gayet güzel. Ee, peki Adnan Bey, bizler burada bu e, oda bünyesinde ve e, sizlerin e, başkanlığını yapmış olduğunuz dernekler diyelim, e, hangi hizmet ve faaliyetleri vermekteyiz? Onları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Efendim e, biz oda başkanıyız.
Hı hı.
İşte odalarda yüzde elli kamu kurumu niteliği taşıyor. Her esnaf odaya üye olmak zorunda. Tabii biz, biz normal dernekler gibi değiliz, odayız.
Evet.
Şimdi oda bünyesinde verdiğimiz hizmetler var. İşte odamızın iki tane düğün salonu var. Hem toplantı salonu, seminer salonu gibi kullanıyoruz. İşte esnaflarımız da düğün olursa düğünlerini yapıyoruz. Tabii bu bir ticari faaliyet taşımıyor, maliyetine yapıyoruz. Esnafın işte bir oğlunun sünneti var, efendim kızının nişanı var veya düğünü varsa bunun maliyetine esnaflarımıza yapıyoruz. Bir de ikinci ilave bizim kurtarıcı ve vinç hizmetlerimiz var. Büyük yirmi tonluk vincimiz var. İşte esnafımız bir yerden bir yere aracını götüreceği zaman veya torna tezgahını veya makinasını taşıyacağı zaman bizim araçlarımız mazot parasına götürüyor. İki tane de küçük kayar kasa vinç dediğimiz küçük vinç e, kurtarıcımız var. Onlar da esnafımızın araçlarını işte yolda kaldığı zaman e, maliyetine getiriyor. Esnafımızın kendi arabası kalmışsa onu da bedava getiriyoruz esnafımıza hizmet açısından. Bizim için e, bunlar normal odaların yaptığı faaliyetler. İşte odalar bu tür faaliyeti yapıyor. Ama bizim için en önemlisi biz burada bir bin dört yüz civarında küçük sanayi sitesi yaptırıyoruz.
Evet.
Daha önce yapılmış üç bin tane dükkanımız vardı. Şimdi yetmiyor. Bizim mevcut e, Eski sanayi sitesinde merkezde kalan sanayi sitemizde iki bin civarında dükkanımız var. Bu esnaf burada duruyor. Burası bin dokuz yüz seksen yedi yılında ticari alandan çıkıp konut alanına dönmüş. bin dokuz yüz seksen yedi yılında da yeni sanayi sitesi dediğimiz bu Teksan bölgesinde kooperatifler kurulmuş. Biz oraya üç bin tane dükkan yaptı. Benden önceki oda başkanı yaptı.
Evet.
Ben bu odanın da üç yıldır başkanlığını yapıyorum. Daha önce ikinci başkanıydım yirmi üç yıl. yirmi üç yıldan sonra
Uzun bir hizmet geçmişi aslında, yirmi üç sene.
evet, Rabbim de nasip etti. O da başkanı olduk. Tabii seçimle olduk. Mevcut başkanı devirdik. Sağ olsun esnafımızın da desteğiyle, teveccühüyle başkan olduk. Biz oda olarak Eskişehir'de yaklaşık bin dört yüz civarında dükkan yaptırıyoruz. Ama ne hikmetse Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yılmaz Büyükerşen bu dükkanlara sıcak bakmıyor. E, zaten bizim esnafımız bu yerin tamamını kendi satın alıyor. İmar yasamız da belli zaten. Biz burayı imara biz açıyoruz. İmar açarken de aldığımız yerlerin biz yüzde elli beşine dükkan yapıyoruz. yüzde kırk beşini de belediyelere hiba ediyoruz. Yol, yeşil alan, otopark gibi. Bir de belediyelere nasıl hiba ediyoruz? Tapusunu da biz çıkarttırıyoruz. Yani belediye tapu masrafında da bulunmuyor.
Yani hizmetin neredeyse tamamını siz zaten sağlamış oluyorsunuz.
Tamamını evet efendim biz sağlamış oluyoruz. Sadece belediyelere işte nedir bu? Alt ilçe belediyelere sokaksa yolumuz, sokakları tapusunu çıkarıp hiba ediyoruz. Cadde ise caddeyi büyükşehire hiba ediyoruz. Bir de yeşil alan dediğimiz otoparklar alt belediyeye, otopark olarak kullanılan yerde büyükşehire. Yani bunların da ciddi maliyetler var. Hiba ediyoruz. Ve hiba ettiğimiz yerlere de zaten şu an belediyelerimiz ne yeşil alan yapıyor ne yolumuzu yapıyor. Biz yolumuzu da kendimiz yapıyoruz. Yeşil alanımızı da kendimiz yapıyoruz. Ama her şeye rağmen belediye bizim planlarımızı onaylamıyor. Biz bunu Çevre Şehircilik Bakanlığı'na onaylattık. Ama tabii bakanlıkta çok uzun sürüyor bu işler. Ciddi de harçlar ödedik. Bakanlığa onaylattık. Planlarımız bitti. iki bin yirminin üçüncü ayında bitti. Şu an on sekiz dediğimiz bir plan var. Onu sağ olsun Odunpazarı Belediye Başkanımız Kazım Kurt onay verdi ama bir de Büyükşehir'de encümen kararı vardı. Onu Yılmaz hocamız yine olmaz demiş. Şimdi onu da bakanlığa gönderdik. Bakanlıktan gelmesini bekliyoruz. Allah'ın izniyle o da bir, bir buçuk ay gibi bir süreçte gelecek. Ondan sonra ruhsatımızı alıp inşaatımıza başlayacağız.
Adnan Bey, peki esnaflarımıza söylemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Esnaflarımıza son olarak bir yasamız çıktı. Onun haberini vermek istiyorum.
Bizim e, sigortalı araçlarımıza herhangi bir araç kaza yaptığında sigortayla anlaşması olmayan ustalarımız var bizim, esnaflarımız var. Bir de sigortayla anlaşmalı olan esnaflarımız var. Bu araç kaza yaptığında vatandaş getiriyor aracını, sigortayla anlaşması olmayan esnaflarımız, usta arkadaşlarımız bu aracı yaparsa sigorta bunun ücretini e, mal sahibinin adına yatırıyordu. Yani araç sahibinin adına yatırıyor. Çünkü şeyle anlaşması olmadığı için esnafla bizim esnaflarımıza da bu sıkıntı yaratıyordu. Çünkü esnaf aracı bitiyor, aracını alıp götürüyor. Sigortada işte onun bir süreci var. on beş gün, yirmi gün, bir ay içinde o aracın ücretini müşterinin adına yatırıyordu. Bu sefer bizim esnaflarımız sıkıntı yaşıyordu. Müşteri ödemiyor, biliyordu parayı.
Yani.
İşte kim arkadaşımız senet alıyordu vesaire. Yine de sıkıntı çıkarıyordu. Bizim üst birliğimiz, federasyonumuz bu işte ciddi ilgilendi. Meclisten bir karar çıktı. Artık bizim esnafımızın sigortayla da anlaşması olmasa bile herhangi sigortadan işini yapacak ve parası esnafımızın adına yatacak. Müşterinin değil, esnafımızın adına yatacak. Sizlerin de ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyelim. Seyirde kalın, hoşça kalın.